Sevgili boğa burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte 5-11 Aralık haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ayrıca bildirimleri de açmayı ihmal etmeyin. Sevgili boğalar, 7 Aralık'ta Merkür Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Sizlerin 9. eve etki alacak. İletişiminiz hız kazanıyor. Eğitim, akademik kariyerde daha hırslı olabilir, yeni eğitimler için araştırmalar yapabilirsiniz. Yurt dışı ile ilgili konularınız varsa evrak, kağıt işleriyle ilgilenmeniz gerekebilir. Uzun vadeli planlarınızı belirleyip harekete geçirebileceğiniz bir süreç sizler için. Sözleşmeler, anlaşmalar, imzalar anlamında karlı projeler içine dahil olabileceksiniz. Bu haftanın asıl önemli konusu ise dolunayımız. 8 Aralık'ta İkizler Burcu'nun 16 derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Sizlerin ikinci eve etki alacak. 16 derece yakınlarında bir gezegeniniz varsa güçlü bir şekilde etki alacaksınız demektir. Finansal konularınız ön planda olacak ve bu konularla ilgili biraz düşünce içerisinde olabilecek ve bazı kararlar almaya çalışacaksınız. Bazı teklifler var belki finansla ilgili ama emin olamıyor ve ilerleyemiyorsanız biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu düşünebilirsiniz. Bu noktada karar almakta biraz zorlanabilirsiniz açıkçası. Finansal konularınızla ilgili biraz daha mücadeleci olmanız gerekebilir. Bazı işleri tamamlamanız her zamanki gibi hızlı olamayabilir. Bunun yanında para harcamaya daha çok meyilli olabilir. Sizler için gereksiz olan şeylere para harcayabilirsiniz. Bu noktada sıkıntı çekmemek adına harcamalarınızda kontrollü ilerlemenizde fayda olacaktır. Beklediğiniz bir para varsa elinize geçebilir ama elinizde tutmakta zorlanabilir, çarçur edebilirsiniz. Bu dolunayla birlikte finansal konularınızla ilgili tamamlanma süreçleri yaşayabileceğiniz kesin sevgili boğalar. Haftanın etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili boğalar.